Şemsa masa. Dünyada ilk. Sadece altı kilogram ağırlığında. Kapalı hali otuz santim, açık hali seksen santim çapa varmakta. Paslanmaz çelik borulardan ve ahşap kayın kontra ağacından imal edilmiştir. Şemsiye gibi açıp sola çevirerek kilitliyoruz. kırk kilograma kadar yük rahatlıkla taşıyabilir. dört kişi rahatlıkla yemek yiyebilir. Evinizde, balkonunuzda, mutfağınızda, sahilde, piknikte, teknede, her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayaklardaki gördüğünüz plastik pabuçlar delik olup vida ve dübelle rahatlıkla sabitleyebilirsiniz. Yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Normal masa yüksekliği yetmiş beş santim olup yetmiş ila seksen santime alçaltıp yükselebilirsiniz. Bu şekilde boyunuza rahatlıkla e, ayarlayabilirsiniz. Üzerine güneş şemsiyesi takıp vidalayıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güneş şemsiyesi taktığınız zaman masa hafif olduğu için güneş şemsiyesi uçmaması gerektiğinden güneş şemsiyesi bu mandallardan rahatlıkla çıkarıp masa kısmını e, güneş şemsiyesi bidonuna rahatlıkla takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi son derece kullanışlıdır. Güle güle kullanın. Budur.